Herkese merhabalar. Her zaman olduğu gibi bugün de Bitcoin ve altcoin'lerin son durum gelişmelerini konuşacağız ve grafik analizini yapacağım. Videoya geçmeden önce son durum gelişmelerini kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Canlı yayınları kaçırıyorsunuz arkadaşlar ve son durum gelişmelerini kaçırınca marketteki olaylar lehinize işliyor. Bu yüzden de videoları ve canlı yayınları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Dün bahsetmiştim videoda bu şekilde bir olay yaşayabileceğimizden. Bitcoin bugün 31.000 dolara kadar yükseldi. 31.000 dolar seviyesi bizim için önemli bir direnç seviyesi olmamasına rağmen burada satış baskısıyla karşılaştı ve şu şekilde ortası boş 4 saatlik fitil kapattı. Ortasının boş olması aslında bize çok fazla şey anlatıyor. İlerleyen dakikalarda zaten bunları inceleyeceğiz. İlk direnç seviyemiz arkadaşlar neresiydi? Tam olarak 32.578 dolar seviyesiydi. Yani şu şekilde 32.600 dolar seviyesi diyebilirim. Düşen trend kırılımı geldikten sonra ilk önemli direnç bölgemiz burası. Buranın kırılımı geldikten sonra Bitcoin ilk hedefi zaten 40.000 dolar. 40.000 dolara kadar hızlı bir şekilde yükseliş yapabiliriz. Fakat artık buraya yükselmesi gerekiyor. Bu bir fake out kırılım olabilir. Buna dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. DXY hala düşmüş durumda değil. O yüzden de markete şu an güvenmemek gerekiyor. Herkes kırılımı gördüğü için tekrardan long işleme girdi. Long işlemleri patlatmak için tekrardan bir short'u vurabilirler. Retest verdikten sonra tekrardan yukarı doğru atabilirler. Boğa koşusu o zaman başlayabilir. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Yani şu an kaldıraçlı işlemlerde düşen trend kırılımı geldiği için çok fazla pozisyon açılıyor arkadaşlar. Bunu unutmamak gerekiyor. Piyasadaki tüm para zaten kaldıraçlı işlemlerde döndüğü için yükselişlerde ve düşüşlerde patlatmadan yükselemez veya düşemez arkadaşlar. Bunu düşünmek gerekiyor. Hareketli ortalamamızı açtığımız zaman 20 günlük ve 50 günlük hareketli ortalamamıza bir bakalım. 50 günlük hareketli ortalama 4 saatlik chartta kırılmış durumda. Şu anda fiyat 100 günlük hareketli ortalamanın üstünde atmış ve tam olarak burada bıraktığı fitil mum 100 günlük hareketli ortalamaya kadar düşmüş durumda arkadaşlar. Bakın tam olarak satış baskısı yediği bölge 100 günlük hareketli ortalamaya kadar buradan alıcı baskısıyla karşılaşmış ve tekrardan küçük de olsa bir pump yemiş. Şu an hacimsiz bir şekilde devam ediyor. Hacimin girebilmesi için Bitcoin'de 32.674 doların üstüne artık atması ve 4 saatlik ya da günlük mum kapatması gerekiyor. 32.674 dolar direncin üstüne kapatıp orayı destek seviyesi olarak çalıştırması gerekiyor. Bu seviye bizim için karşımızdaki en önemli bölge diyebilirim. 200 günlük hareketli ortalama da bu seviye işaret ettiği için 200 günlük hareketli ortalama kırıldıktan sonra önümüzde bir engel kalmıyor diyebilirim. Bu şekilde düşünmek gerekiyor. Şu an herkes markette 20.000 dolar, 22.000 dolar bekliyor arkadaşlar. Yani bunun gelmesinin ihtimali olmadığından bahsetmiştim. En kötü ihtimal 24.000 dolara kadar bir satış baskısıyla karşılaştırırlar Bitcoin'i. O zaman da altcoin'ler düşebilecekleri tekrardan son seviyelere düşer. Sonrasında güzel yükselişler gelmesi gerekiyor demiştim. Şu an market yeşil. Marketin yeşil olmasına aldanmayın arkadaşlar. Hala Bitcoin'de çok büyük yükselişler görebilmiş değiliz. Çok büyük pumplar yiyemedik. Yani bu Boğa başlangıcının tabii ki bir sinyali olabilir arkadaşlar ama Bitcoin'de hala çok büyük bir yükseliş gelmedi. Sadece düşen trendimiz kırıldı. Bu düşen trendimiz zaten son kırılım tarihi 3 Haziran'dı. Zaman uzadıkça düşen trend zamanımız uzamıştı. 3 Haziran'a kadar kaydı. Fakat 3 Haziran gelmeden bugün arkadaşlar düşen trend kırılımı geldi ve küçük de olsa bir yükseliş yaptı. 100 günlük hareketli ortalamanın üstünde tutunmaya çalışıyor şu an. Bollinger Bandı'ndan bahsediyordum. 4 saatlik chartta Bollinger Bandı'nın inanılmaz yere daraldığından bahsediyordum arkadaşlar. Bakın patlama geldi. Patlama gelmesi gerekiyordu. Çünkü band daraldı. Fiyat iyice sıkıştı. Artık yukarı veya aşağı fiyatın patlaması gerekiyordu. Herkes şu an short pozisyona girdiği için, herkes düşeceğini düşündüğü için shortları patlatmak adına yukarı doğru attılar. Yani markette herkesin düşündüğünün tersi olur. Bunu biliyorsunuz. Bunu unutmamak gerekiyor. İndikatörlerimiz de zaten bize uzun zamandır bunu gösteriyor. Canlı yayınlarda ve videolarda sürekli bundan bahsediyorum. Hacim olmadığı için bu aralar canlı yayınları arkadaşlar aksattım biliyorsunuz. Çünkü fiyatta değişen hiçbir şey yoktu. Altcoin'ler %2 yükseliyor, %2 düşüyor. Böyle durumlarda markette beklemek gerekiyor. İşlem açmamak gerekiyor. Altcoin alımı için, uzun vadede altcoin alımı yapmak için buraların güzel bölgeler olduğundan zaten sürekli bahsediyorum. Buralar arkadaşlar altcoin'lerin benim için bedava olduğu bölgeler. Hala Bitcoin 30.000 dolarda. Buradan düşse düşse tekrardan 24.000 dolara kadar düşer. 24.000 dolarda bunu kapattıktan sonra normal şartlarda yükselmesi gerekiyor. Nasdaq artık devam etmesi gerekiyor arkadaşlar. ABD borsaları 2-3 gündür artı açıyor, artı kapatıyor. Artık ABD borsaları ile birlikte Bitcoin'de yükselmesi gerekiyor ve DX'nin 99 seviyesinin altına günlük mum kapatıp düşmesi gerekiyor. En son boğa başlangıcını biliyorsunuz. 2020'de boğa başladığında DXY en tepe seviyesindeydi. 103 seviyesine kadar yükselmişti. Boğa başladığında DXY sert bir dump veri sonrasında düşen trendi oluşturduktan sonra burada düşen trendimiz var. Hiçbir şekilde bu düşen trend kırılamadı ve DXY arkadaşlar tam olarak 89 seviyesine kadar düştü. Yani DXY'de 89 seviyesi çok çok önemli bir seviye diyebilirim bizim için. DXY'nin zaten düşmeye başladığı seviyeden dip seviyesine çektiğimizde 431 günlük uzun bir süre arkadaşlar. Zaten boğanın sürme süresi de hemen hemen bu seviyelerdeydi. Bitcoin şu an yükselmek istiyor. Bitcoin çok istekli aslında ama şu an marketteki traderlar Bitcoin'e güvenmediği için Maker'ın yönünü bekliyor arkadaşlar. Denge işlem hacmi tarafına baktığımız zaman denge işlem hacmi zaten son destek seviyesine düşmüştük. 26.000 dolara geldiğinde Bitcoin 28.000 29.000 dolar seviyesindeyken bu destek seviyesinin altına attık. Yani burada bir uyumsuzluk vardı. Bunu pozitif veya negatif uyumsuzluk olarak göremeyiz. Ama yükseliş açısından bakmamız gerekiyor. Destek seviyesinin altına kırılmış olmasına rağmen fiyat daha yüksek seviyede. Hatta şu an baktığımız zaman arkadaşlar hala aynı seviyede diyebilirim. Artık denge işlem hacminin coşması gerekiyor. Artık BTC tarafına büyük hacimler girmesi gerekiyor arkadaşlar. Büyük hacimler, büyük yükselişlerin başlayabilmesi için, büyük fiyat hareketlerinin başlayabilmesi için hacimin girmesi gerekiyor. Yani hacim yok. Şu an kimse almıyor. Kimse long yönlü işleme girmiyor. Her düşüşte insanlar long yönlü işleme girdi fakat Bitcoin daha düşük seviyelere kapattığı için, destek seviyesi tanımadığı için ve düştüğü için de long pozisyonlar patladı. İnsanlar şu an long pozisyona girmeye korkuyor.
Biliyorsunuz uzun bir süredir bundan bahsediyorum. Bitcoin yükselecekse herkesi korkuttuktan sonra, yükselirken bile mal alamayacak kadar korkuttuktan sonra Bitcoin yükselir. Tam olarak şu an bu durumdayız. Herkes 20 bin dolar gelecek demesi arkadaşlar zaten bu durumda olduğumuzun bariz bir şekilde göstergesi diyebilirim. Şu an market herkes mal almaya korkuyor. Mükemmel bir olay var şu an. Mükemmel bir senaryoyla karşı karşıyayız diyebilirim. 69 bin dolardan 26 bin dolara kadar düşen bir Bitcoin var karşınızda ve altcoin'ler bedava. İnsanlar 2021'de arkadaşlar keşke 2020 boğası başlamadan dipten Bitcoin 3000 dolarken mal alsaydık diye düşünüyordu. Fakat herkes şu an mal almaya korkuyor. Tam olarak 2020 dönemi gibi bir durumdayız arkadaşlar. Altcoin'ler dip seviyelerde, yani baktığımız zaman Ethereum 1900 dolar seviyesinde. GMT yeni çıkan bir coin 4 dolar 20 sente kadar yükseldi. Sonrasında 1 dolara kadar düştü. Hatta 60-70 sent seviyesine kadar düştü arkadaşlar. Tüm altcoin'ler şu an dip seviyelerinde diyebileceğim bölgelerde. Buralar altcoin alımı için çok güzel bölgeler tabii ki ama herkes korkuyor. 2020 döneminde de bu şekildeydi. Kimse mal alamadı arkadaşlar. Herkes korktu. Herkes altcoin alımı yapmaktan korktu. Sonrasında da en tepeden mal almak zorunda kaldı. O yüzden buralar korkacak, panik olacak bölgeler değil. Buralar tam olarak açgözlü olacağınız bölgeler. İnsanlar tepede açgözlü oluyor, dipte korkuyor. Tam tersi olması gerekiyor. Dipte açgözlü olacaksın. Tepede korkacaksın ve satacaksın. Bu şekilde ilerlemek gerekiyor. Yani kripto paraların en önemli kuralı bu arkadaşlar. Malı dipten toplayacaksın, güzel bir seviyeden toplayacaksın. Hedefine gelmeden ne olursa olsun satmayacaksın. Yani markette çok büyük bir şey olmadığı sürece ki arkadaşlar yaşanabilecek her şey yaşandı zaten. Savaş çıktı, 40 milyar dolarlık bir vurgun oldu. Kripto paralar hala ayakta diyebilirim. Arkadaşlar ölmeyecek bir finansal enstrüman kripto paralar zaten bu dönemde de bunu gördük. Çok büyük vurgun oldu, savaş çıktı. Fakat kripto paralar hala ayakta. O yüzden korkacak, panik olacak bir durum yok. Yani güzel yükselen altcoin'lerimiz de olmuş. Waves güzel bir yükseliş yapmış. Tabii ki çok büyük düşüşler yaşamıştı ama kaldıraçlı işlemler yüzünden Waves'te güzel bir patlama gelmiş. Güzel yükselecek altcoin'lerimiz olacak tabii ki. Marketin şu an yeşil olmasına aldanmayın. Bunlar çok küçük yükselişler. Bitcoin izin verdiği zaman dominansla birlikte güzel yükselişler göreceğiz. Altcoin'lerde artık ilk zamanı açıldı arkadaşlar. Yani altcoin rallisi zamanı geldi diyebilirim. BTC buradan izin verdiği zaman, Bitcoin yükselmeye başladığı zaman zaten kripto paralarda rally başlayacaktır diyebilirim. Panik olacak, korkacak bir şey yok. Şu anki durumumuz çok pozitif. Sadece DXY'nin düşmesini beklemek zorundayız. Kripto paraları şu an güvenmek çok riskli arkadaşlar tabii ki. Buradan hurra diye mal almak çok riskli. Eğer %100 nakitteyseniz buralardan bakiyenizin bir kısmıyla mal alabilirsiniz. Ama buralardan hiçbir şekilde %100 mal almak arkadaşlar mantıklı bir durum değil. Her seviyeden %100 mal almak risklidir. Bunu unutmamak gerekiyor. 200 günlük hareketli ortalamanın üstüne atsın Bitcoin. 200 günlük hareketli ortalamanın üstüne atınca da 40.000 dolar biliyorsunuz bizim için psikolojik direnç ve önemli bir direnç bölgesi. 40.000 dolar üstü kapanış geldikten sonra da zaten Bitcoin'de izleyeceğimiz yol 40.000 dolardan sonra 48.000 dolar seviyesi sonrasında da arkadaşlar Şu şekilde baktığımız zaman 65.000 dolar ve 65.000 dolar seviyesinden sonra da zaten yeni ATH'lara doğru Bitcoin koşusunu yapar ve bu ayı başlatır. 2020 döneminde de bu şekilde olmuştu. 2020 döneminde de arkadaşlar biliyorsunuz 3000 dolara düşen bir Bitcoin vardı karşımıza. Sonrasında yükselişi başlatmıştı. Altcoin inanılmaz derecede yükselmişti ama insanlar elinde mal tutamamıştı. Çünkü çok büyük yükselişler olmuştu. Elinizde mal tutmayı unutmayın. Kesinlikle arkadaşlar bakın boğa dönemi başlayacak. Buralarda mal satmak benim için çok saçma şeyler. Ben burada hiçbir şekilde mal satmadım. Satmayı da düşünmüyorum. Tam tersine içeri para sokup mal almayı düşünüyorum arkadaşlar. Ama kademe olarak alım yapmak zorunda olduğumuz için şu an bekliyorum. Şu an %20 nakitim var arkadaşlar. %80 maldayım. Bitcoin güven verdiği zaman, riskli durumlar geçtiği zaman içeri para sokacağım ve tekrardan mal alacağım. Bunu zaten canlı yayınlarda ve videolarda belirtirim. Birlikte altcoin sepeti, yeni bir altcoin sepeti yaparız. Herkesin negatif olması zaten markette bir yükseliş geleceğini bize gösteriyor. Markette bir yükseliş gelmesi gerektiğinden uzun zamandır bahsediyorum. Bu düşüş eninde sonunda yükselişe bitmesi gerekiyor arkadaşlar. Önemli olan sizin nereden mal aldığınız. Yani zaten uzun vade yatırım yapıyorsanız, yani bir sene gibi bir süre beklemeniz arkadaşlar sizi üzmez. Uzun vade yatırım yapmıyorsanız, al satçıysanız veya orta vade, kısa vade yatırım yapıyorsanız hedeflerinizi ona göre belirlemelisiniz. Yani burası orta vade veya kısa vade yatırım yapılabilecek de güzel bölge aslında tabii ki ama uzun vade yatırım yapmak buradan daha mantıklı. Boğa piyasaları para kazandırır, ayı piyasaları zengin eder arkadaşlar. Yani insanlar biliyorsunuz 100x, 200x nasıl yapıyor diye düşünüyordunuz kriptoya girdiğinizde. Fakat 100x, 200x bu şekilde yapılıyor. Tabii ki arkadaşlar 3 trilyon dolarlık bir piyasa değerine ulaştık. Buradan 100x, 200x çok zor. Eskisi gibi kolay değil ama 10x, 20x hala mümkün. İyi bir altcoin yakalarsanız zaten bu seviyelerden yükseliş görebilirsiniz. Güzel yükselişler görebilirsiniz. Biliyorsunuz GMT ilk verdiğim seviye 50 cent seviyesiydi. 50 cent seviye. Biliyorsunuz GMT'yi ilk verdiğim seviye 50 cent seviyesiydi arkadaşlar. Tam olarak 50 cent seviyesinin videosunu çektim. Coin 7x 8x yaptı. Yani çok kısa bir sürede coin 8x yaptı arkadaşlar. O yüzden imkansız değil. Markete yeni bir coin çıkar, tekrardan yakalarız. Güzel yükselişler elde ederiz. Bunlar yapılabilecek şeyler. Bunlar imkansız değil. Büyük paralar kaybettiyseniz de arkadaşlar zaten tekrardan bu paraları kazanma şansınız elinizde, ama korkup panik yapıp stres olursanız elinizdeki paradan da olursunuz arkadaşlar. Yani kripto paralar psikoloji işi tamamıyla. Tabii ki de temel ve teknik analiz çok çok önemli. Bunları öğrenmeniz gerektiğinden sürekli bahsediyorum. Ama psikoloji işin içinde arkadaşlar, işin içerisine duyguları katarsanız en iyisi olsanız bile kaybedersiniz. Robot gibi işlem yapmak zorundasınız. Bunu unutmamak gerekiyor. RSI tarafına bir bakalım. RSI tarafında bizim için RSI bize ne söylüyor arkadaşlar, değil mi? Bakın 4 saatlik chartta RSI'de çok güzel bir yükseliş gelmiş. 73 seviyesine kadar yükselmiş. RSI'de 70 seviyesi aşırı alım bölgesiydi biliyorsunuz. 70 seviyesinin üstünde kapattığı zaman aşırı alım bölgesi oluyordu arkadaşlar. 50 seviyesi de günlük chartta şu Tam olarak RSI 46 seviyesinde. Günlükte 50 seviyesinin üstüne atarsa ve tutunursa arkadaşlar 70 seviyesine kadar güzel bir yükseliş gelir. En son RSI günlükte 70 seviyesinde olduğunda biz zaten Bitcoin'de 48.000 dolar seviyesindeydik arkadaşlar, değil mi? Böyle düşünmek gerekiyor. Tekrardan 70 seviyesine gelmesi için 50 seviyesinin üstüne tutunması gerekiyor ve devam etmesi gerekiyor. Bunlar kolay şeyler. Sadece market maker'ın bunu istemesi gerekiyor. Biz de zaten arkadaşlar market maker ne yaptığına dikkat ediyoruz, değil mi? Market maker gibi işleme girmek ve işlemden çıkmak gerekiyor. Market maker gibi düşünmek gerekiyor. Küçük yatırımcı gibi düşünürseniz arkadaşlar kaybedersiniz. Marketin ne yönde gideceğini tahmin etmeye çalışmak yerine marketin gittiği yönde işlem almak gerekiyor. Bunlar önemli şeyler. Bunlar dikkat edilmesi gereken şeyler. Genel olarak Bitcoin'de ve altcoin'lerde durum bu şekilde. Zaten ters bir durum olursa canlı yayında tekrardan bahsederim arkadaşlar. Canlı yayınları ve videoları kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz ve kanala destek olmak isterseniz videoyu beğenebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Paranın altında kalmanız dileğiyle.